Size bir dakika içerisinde belirli geçmiş zamanın İngilizce ve Türkçe karşılaştırmalarını anlatacağım. 1. İngilizce'de fiiller, düzenli fiiller ve düzensiz fiiller olmak üzere ikiye ayrılır. Türkçe'de fiillerde böyle bir ayrım söz konusu değildir. 2. Türkçe'de gelen her ek sondaki sessiz harfe veya sesli harfe göre şekillenir. Çünkü Türkçe sondan eklemeli bir dildir. İngilizce'de böyle bir ekleme söz konusu değildir. Çünkü İngilizce sondan eklemeli bir dil değildir. 3. Türkçe'de yazı dilinde zaman zarfları cümlenin başında olur. İngilizce'de cümlenin sonunda olur. 2 saat önce derse başladık. Geçen yıl mezun oldu.